BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz her hafta olduğu gibi haftalık gelişmeleri anlatacağız. Haftalık yükselen düşen sektörler ve hisseleri konuşacağız ve gelecek hafta neler olacak bunların yorumlarını ufaktan ufaktan yapmaya çalışacağım. Şimdilik konuya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz benim için büyük bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. bist yüzün arkadaşlar, bist yüzün haftalık baktığımız zaman haftalık arkadaşlar bu hafta eksi sıfır nokta yetmiş dört hafif düşüşle tamamladı. bist otuza geldiğimiz zaman eksi sıfır nokta seksen ile tamamladı. Halka arz endeksine baktığımız zaman eksi sıfır nokta altmış ile tamamladı haftayı. Onun haricinde arkadaşlar ben direkt buradan X Bank'a göstereyim size. X Bank arkadaşlar bu hafta bir nokta yirmi dört ile arkadaşlar güzel bir yükseliş sağladı. Çünkü geçtiğimiz haftalarda da hep düşüşteydi. Bu hafta yükselişle kapattı. X U S'ine baktığımız zaman arkadaşlar burada arkadaşlar sanayi endeksimize de baktığımız zaman arkadaşlar eksi bir nokta elli bir ile düşüşlere devam ettiğini görebiliyoruz. En fazla yükselen sektörlere geldiğimiz zaman arkadaşlar finans var, faktorik var orada, inşaat var yüzde dört nokta on dört, madencilik yüzde üç nokta elli üç arkadaşlar, kağıt endeksimiz yüzde iki nokta yetmiş beş, gıda endeksimiz yüzde bir nokta yirmi dokuz, likite banka bir nokta yirmi sekiz, banka endeksimiz yüzde bir nokta yirmi dört, turizm endeksimiz var burada sıfır nokta yirmi üç ve iletişim var sıfır nokta kırk altı olarak gösteriyor. En çok düşenlere geldiğimiz zaman teknoloji var burada yüzde beş nokta yirmi yedi, yatırım ortaklığı var arkadaşlar yüzde dört nokta seksen, kimya var burada yüzde üç nokta elli iki. Onun haricinde baktığımız zaman bilişim var arkadaşlar yüzde iki nokta otuz beş olarak bir düşüş sağladı. Buradan bist yüzün grafiğine geçtiğimiz zaman, yani bu video diğerlerine kıyasla daha da kısa olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Baktığımız zaman bist yüzde arkadaşlar bir düşen trendimiz vardı. Bunu kırdık. Üstüne çıktık. Baktığımız zaman iki üç defa altına düşmüştük arkadaş. Üstüne çıkmıştık. Tekrar altına düşmüştük. Baktığımız zaman düşen trendi arkadaşlar son iki üç gündür kırdığımızı görüyoruz ve üstünde kaldığını da görebiliyoruz zaten. Onun haricinde arkadaşlar hareketli ortalamaları açtığım zaman bu sarıyla gösterilen yüz günlük hareketli ortalama dokuz bin beş yüz altmış altıdan geçiyor. Onun haricinde baktığımız zaman yirmi, yirmi iki günlük, elli günlük arkadaşlar ve iki yüz günlük hareketli ortalamalar hepsi birbirine çok yakın. iki yüz günlük hareketli ortalamalara baktığımız zaman burada yeşille, yeşille gelen arkadaşlar dokuz bin dokuz yüz kırk dokuz, kırk dörtte gösteriyor. Turuncu arkadaşlar elli günlük hareketli ortalama dokuz bin dokuz yüz otuz dokuzda ve yirmi iki günlük hareketli ortalama ise dokuz bin dokuz yüz kırk sekizde olduğunu söyleyebilirim. bist yüze Geldiğimiz zaman dokuz bin sekiz yüz yetmiş yedide kapattığını söyleyebilirim ve önünde sadece bir üç hareketli ortalama var arkadaşlar. Bundan da üstüne çıkabilirsek daha rahat olacağını söyleyebilirim. Ben buradaki alım fırsatını arkadaşlar buraya çekeyim daha net göstersin. Ben bu kolonda kaç haftadır söylüyorum arkadaşlar. Bu iki, iki çizgi arasında yani dokuz bin dokuz yüz on bin iki yüz ile pardon arkadaşlar on bin iki yüz ile dokuz, dokuz bin sekiz yüz arasında arkadaşlar bir alım fırsatı olduğunu sürekli videolarımda anlatıyorum ve anlatmaya da çalışıyorum arkadaşlar. Bu iki çizgi arasında ben Haziran ayına kadar gideceğimizi önceki videolar, videoları izleyen arkadaşlarım bilir. Bu Haziran ayına kadar arkadaşlar buralarda zikzaklı bir şekilde yukarıya çarpıp aşağıya çarpıp tekrar tekrar gidebileceğimizi söylemiştim. Dediğim gibi bunların, bunun Haziran ayına kadar olmasını düşünüyorum. Burada Haziran ay-, ayına kadar neden derseniz arkadaşlar, çünkü enflasyon düşmesi, faiz indirimlerinin gelmesi. Bunun ardından arkadaşlar f-, mevduatta, para piyasası fonlarında arkadaşlar bu, bu paraların en azından yüzde onu yüzde yirmisi arkadaşlar borsaya girdiği zaman on bin iki yüz çizgisini de üstüne atabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi bakın on bin iki yüzün üstünde arkadaşlar burada bir gap'li bir düşüşümüz vardı. Bu Japon yeni ile alakalıydı. Buradaki arkadaşlar buradakini doldurmamız lazım ama sürekli baktığımız zaman öncelikle arkadaşlar hani büyük ihtimalle Haziran ayının ortalarında, Haziran ayına doğru arkadaşlar bu gap'i de dolduracağımızı düşünüyorum. Bu kanalı doldurduktan sonra eski zirvemiz olan on bir bin iki yüz yirmileri, hatta yeni zirveler yaparak bu yılda on iki bin, on üç bin, hatta on dört bine kadar çıkabileceğimizi düşünüyorum ve tahmin ediyorum. Şimdi dediğim gibi bu alım fırsatını ben size söylüyorum. Buralarda tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bildiğiniz, düşündüğünüz arkadaşlar, geleceğini iyi gördüğünüz, yatırım sunumlarını takip ettiğiniz, bilançosunu, gelir tablosunu takip ettiğiniz hisseleri arkadaşlar, beğendiğiniz hisseleri buralarda toplamanızı tercih ederim. Çünkü buralar kırıldıktan sonra bir daha zor eski fiyatlarında göreceğimizi düşünüyorum. Ve şu an Borsa İstanbul arkadaşlar çok iskontolu olduğunu düşünüyorum. Hisseli, hisse bazlı da çok iskontolu olduğumuzu düşünüyorum arkadaşlar. Birçok hisse var iskontolu, birçok hisse var iskontosu yüksek olan hisseler var arkadaşlar. Ve sektörün en büyüklerin en büyükleri diyebilirim, yani sektörün en büyüğü olup da iskontolu olan birçok hisse olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi Borsa İstanbul bu böyle devam edecek büyük ihtimalle. Ondan sonra tekrar tekrar konuşuruz. on bin iki yüzün üstünde kaldığı zamanlarda video çekmeye çalışırım. Haftaya dediğim gibi bu hafta bilanço haftası olacak. Bilançolarda yarın yanlış hatırlamıyorsam Tüpraş ve Ford vardı arkadaşlar. Borsa İstanbul'un en büyük şirketlerinden iki tanesi geliyor. Onun haricinde arkadaşlar salı günü Koç Holding olduğunu hatırlıyorum. Ben buradan direkt sizlere bakayım söyleyeyim. Yarın arkadaşlar Tüpraş, Aygaz, Ford var.
on sekizinde Koç Holding var ve T A V var arkadaşlar. Dediğim gibi Borsa İstanbul'un en büyük şirketleri yarın ve salı günleri gelmeye devam edecek. Bu Tüpraş Ford'u arkadaşlar yarın bir özet olarak sizle yorumlamaya çalışırım. Onun haricinde burada ben X-Bank açmak istiyorum. X-Bank'ta da bazı şeyleri göstermek istiyorum. X-Bank'a baktığımız zaman, burada baktığımız zaman arkadaşlar daha önceki tarihi zirvesi on altı bin iki yüz elli altılarda. Şu anlık dediğim gibi bir şu anlık baktığımız zaman arkadaşlar on dört bin dört yüz doksan altıda bir desteği vardı. Bu desteği direnci vardı arkadaşlar. Bunun altına düşmüştü. Tekrar bunu destek olarak yukarıya attı arkadaşlar. Şimdilik on dört bin dokuz yüz doksan altı, on dört bin beş yüzleri deneyeceğini, yani pazartesi salı günü buraların üstünde kalır mı kalmaz mı bunları takip edeceğimizi söyleyebilirim. elli günlük hareketli ortalama var on dört bin yedi yüz yetmiş ikide, on dört bin yedi yüz seksen ikide arkadaşlar. Bunu takip edelim, takip edebileceğini düşünüyorum. S-, yani pazartesi ve salı bunun üstüne atarsa arkadaşlar on dört bin dokuz yüz doksan altıda, on dört bin dört yüz doksan altıda güzel bir destek seviyesi olacağını söyleyebilirim. Onun haricinde baktığımız zaman arkadaşlar yirmi iki günlük hareketli ortalama on dört bin dokuz yüz seksen sekizde, iki yüz günlük hareketli ortalamamız on dört bin yüz elli ikide, yüz günlük hareketli ortalamamız ise on üç bin sekiz yüz seksen dörtte. Oraya kadar düşeceğini düşünmüyorum zaten. Büyük bir jeopolitik riskler, siyasi riskler olmadığı sürece oralara kadar geleceğini düşünmüyorum zaten. Onun haricinde bu hafta yükselebilecek arkadaşlar hisselere geldiğimiz zaman bu hafta yükselebilecek hisseler Türk Hava Yolları olabilir arkadaşlar. Kamu bankalarına dikkat edilmesi gerektiğini söyleyebilirim. Onun haricinde baktığımız zaman burada ben en yüks-, en fazla yükselen hisselere gelelim. Bu hafta yükselen hisselere gelelim. Bu hafta hangi hisseler yükselmiş? Onlara bakalım sizler için. En çok kazandıranlara geldik arkadaşlar. Buradan baktığımız zaman Magen var arkadaşlar. Magen yüzde dokuz nokta doksan altı olarak kapatmış. Tekfen var yüzde dokuz nokta kırk dört. Fener var arkadaşlar yüzde sekiz nokta elli iki. Gesan var yüzde yedi nokta elli iki. Enka İnşaat var yüzde altı nokta sıfır altı. Kozal var yüzde beş nokta seksen iki. Anadolu Efes var yüzde beş nokta yetmiş iki. Çelebi var burada yüzde beş nokta yirmi dört. Odaş var yüzde dört nokta seksen dört. İş Bankası var yüzde dört nokta otuz dört olarak bir yükseliş sağlamış arkadaşlar. En çok kaybettirenlere geldiğimiz burada ise Ç V K Madencilik var yüzde on bir olarak bir düşüş yaşamış. Astor var yüzde on nokta altmış sekiz olarak bir düşüş yaşamış. Kontrolmatik yüzde dokuz nokta on yedi. A R D Yazılım yüzde sekiz nokta yetmiş beş olarak düşüş yaşamış. Aselsan'a baktığımız zaman yüzde eksi yedi nokta kırk yedi. Aksen yüzde eksi beş nokta yetmiş iki. Koca Erçelik var burada arkadaşlar yüzde beş nokta elli. Altınay var yüzde beş nokta kırk altı. Tüpraş var yüzde beş nokta kırk üç. Natur Net Holding var arkadaşlar. Net Holding var yüzde beş nokta otuz beş. Bu hisseyi de uzun zamandır bakmıyordum, onu da unutmuşum. Şimdilik baktığımız zaman bu hisselerin içinde arkadaşlar Tüpraş olsun, Aselsan demeyeyim de Astor Kontrolmatik arkadaşlar, bunların çok iskontolu olduğunu söyleyebilirim. Daha çok arkadaşlar Ford'un, Bimaş'ın, onun haricinde arkadaşlar Anadolu Efes'in, bunların çok iskontolu olduğunu söyleyebilirim. Ya baktığımız zaman Anadolu Efes arkadaşlar şu anlık fiyatına gelelim buradan. Şu anlık fiyatı yüz yetmiş bir T L arkadaşlar. Yani baktığımız zaman buralarda arkadaşlar Anadolu Efes üç yüzleri falan görmüş on altı Temmuz iki bin yirmi dörtte. Ondan sonra çakılmış, ondan sonra gitmiş zaten. Şimdilik dediğim gibi Anadolu Efes gibi birçok hisse var. Bunların da videosunu çekmeyi düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda iskonto açılan, iskontosu büyük olan hisseleri de paylaşmak istiyorum. Ona göre video çekmeyi de düşünüyorum. Şimdilik dediğim gibi önümüzdeki haftalar gelişmelere baktığımız zaman T A V Havalimanları, Koç Holding arkadaşlar, böyle şirketlerin bilançosu gelecek. Onun haricinde ayın yirmisinde arkadaşlar gecelik faiz oranları, gecelik borçlanma faizi, Türkiye bir hafta vadeli repo faiz oranı falan gelecek. Dediğim gibi bu hafta böyle geçti. Haftaya tekrar tekrar konuşuruz arkadaşlar. Eğer isterseniz iskontosu oranı yüksek iskontolu hisseleri paylaşmamı isterseniz arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayınız. Videoyu beğenip arkadaşlar abone olmayı da unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.